Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da koyunlar. Bozuk da arkada bir yerde kişisel bakımını gerçekleştiriyor. Tam olarak şurada sopanın ucunda şu anda. Evet. Ee, neyse. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Neden gelmiyor? Son videoda e, yarın demiştim. Fakat işler hiçbir zaman planladığımız gibi gitmiyor arkadaşlar. Köyde bundan sonra video günü vermeyeceğim. Yani şöyle video gününden kasıt. Şu olayı şu gün çekeceğim diye bir gün vermeyeceğim. Çünkü e, planlı olmuyor. E, onun dışında gelelim. Konuya biraz hızlı gireceğim. E, büyük değişiklik demiştim. Ne oluyor, ne bitiyor, neler dönüyor. Koyunların hepsi satılık arkadaşlar. E, satılacaklar. E, küçük başı bitiriyorum. Bu demek değil ki köyden ayrılıyorum. E, kümes hayvancılığına geçiş yapacağım. Yani gezen tavuk yumurtası üreteceğim. E, ufak bir şey yaptım. E, araştırma yaptım. Düşündüm nasıl yaparım, nasıl ederim, pazar nasıl sağlarım, nereye satarım falan. E, bununla ilgili biraz veri çıkardım. Bayağı bir düşündüm arkadaşlar. Bayağı sancılı bir süreç oldu bu düşünme süreci. Çünkü kolay bir iş değil. E, mevcut sermayenizi başka bir şeye dönüştürüyorsunuz. Hiç e, beceremeyip batmak da var işin ucunda ki bu benim öğrendiğim iş. Bir kere öğrendiğim bir iş varken e, bilmediğim bir alana girmek elbette riskli. E, ama buna rağmen neden değiştiriyorum? Arkadaşlar birincisi tek başıma hayvan çoğaldığı zaman yetişemiyorum. Yarın bir gün benim yüz tane kuzum olsa hiçbirine bakamam, yetişemem. yüz kuzu demek en az yüz tane dişi hayvan demek. Bunun bir yıl önceden kalıp doğurmayan dişiler, erkekleri falan da sayarsak ee, nereden baksanız iki yüz başlık bir sürü var demek. Bunun yanında bir de yüz tane de kuzu demek. Ee, tam tersinden bir mesela elli kuzudan hesaplarsak ee, gene bayağı bir anne, bayağı bir kuzu. Bunların hepsinin takip edilmesi, hastalığı, hasta olan var mı falan. Hastalıktan kastım ne? Mesela bazen bir kuzu ishal olmuştur. Ee, ona erken müdahale ederseniz, belli ilaçlar var, verirseniz falan e, kurtarırsınız. O bir günlük bir şey olur. Ama bunu fark etmezseniz, geç kalırsanız o kuzuyu kaybedersiniz. iki gün, üç gün devam ederse ishali. Ee, bu tip durumlar var. Ee, onun dışında altyapımda sıkıntı var. Şimdi şöyle, benim hayvan sayısını arttırmam için e, ahırımı falan da genişletmem gerekiyor. E, ben zaten şimdi kazandığım azıcık parayı tekrar ahıra yatırırsam, e, hayvan sayısı artarsa falan, yani ben bir süre sadece e, işletme için çalışmış olacağım. Yani elime bir para kalmayacak. Kazandığımı tekrar işe yatırmak zorunda kalacağım. Ki benim hedefim iki yüz koyundu. iki yüz koyun için daha büyük bir ahır yapmam lazım. Kuzular için bölmeler yapmam lazım. Yem deposu yapmam lazım. Büyük bir samanlık falan. Bunların hepsi parayla arkadaşlar. Her yıl çalışıp kazanıp bina yapacağım gibi görünüyor. Eğer buna devam edersem.
E, gezen tavuk işi neden? Gezen tavuk işinin e, artısı şu. Birincisi e, evdesiniz. Yani e, kümestesiniz. Bildiğiniz gibi koyunun bir otlatma işi var. Yorucu bir iş değil. Geziyorsunuz, tozuyorsunuz falan. Ama zaman alan bir iş. Ben şu anda evde ne olup ne bittiğine hakim değilim. Evdeki hayvanlara hakim değilim. E, gezen tavuk işinde bu avantajım var. E, yani sürekli evde olabileceğim için e, ekstra yan işler yapabilirim. Nedir yan işler? İleride belki aklıma eserse bir inek alıp denemeyi düşünüyorum. E, inek işini bilmiyorum hiç. Gözü kapalı da girmek istemiyorum. Bir inek alıp bir bakayım nasıl oluyor, ne kadar süt alabiliyorum, nasıl bakılıyor. Ya da ne bileyim iki üç tane keçi olur, kendi sütümü çıkaracak falan. E, böyle evin etrafında dolanır salarım falan. O tip işler. E, iş yükü daha az koyuna göre. Ama bakalım karlılık nasıl? Ona emin değilim. Matematiksel hesap yaptığınızda aşağı yukarı arkadaşlar yüz tane tavuk e, bin lira gibi bir para bırakıyor ama perakende satarsanız yumurtayı. Ben e, ilk etapta üç yüz tavukla başlamayı düşünüyorum. Neden üç yüz tavuk? E, hem bir işi bir göreyim, öğreneyim, hem de şöyle arkadaşlar. Diyelim e, beş yüz tavukluk bir işletme, bir kümes düşünüyorsunuz. İşletmede sayılmaz da hobi sayılır beş yüz tavuk. E, beş yüz tavuğu aldınız. Bu beş yüz tavuk iki yıl sonra verim düştüğünde kesime gönderdiğinizde yenisi gelecek. Ee, yeni bunların gitmesi, yenisinin gelmesi, kümesin boşalıp tamamen yenisinin gelmesi, artı gelenlerin yumurtaya binmesi belli bir süre alır ve bu, siz bu sürede bütün müşterilere yumurta yok dersiniz. Ama üç yüz alıp bir beş altı ay sonra iki yüz de üstüne alırsam yan bir kümes kurup elimde o üç yüz tane gittiğinde en azından iki yüz tanenin yumurtası bir şekilde dönüyor olacak. Ki o üç yüz taneyi de şak diye hepsini birden satmam büyük ihtimalle. Yani bence satılmamalı. Böyle elli elli yüz yüz gönderip bir şekilde e, yumurta şeyini canlı tutmak daha iyi olur. Ayrıca iki kümes olduğu için eskileri bir kümese toplayıp gidecekleri, e, yeni gelenleri yeni kümese atıp eskilerden hala yumurta alırken e, yenilerin yumurtaya binmesini bekleyebilirim diye düşündüm. Yani böyle bir planlama yaptım. Hem de e, daha düşük bir bütçeyle girmiş olacağım. E, iş güzelse e, beş yüz hedefi başka daha başka bir yere gider. bine çıkar, ona göre bir kümes yaparım. E, kafadan ufak bir kümes ya da kafadan büyük bir kümes yapmış olmam işe girmeden. Ee, onun dışında e, neden şey küçükbaş arkadaşlar, neden kümes hayvancılığı? Pardon, küçükbaş değil. Ee, ben şu anda köyde kalabiliyorum. Bunda problem yok. Yarın bir gün düğün müğün işleri olacak arkadaşlar. Önümüzdeki yıl büyük ihtimalle kısmetse. Benim o zaman evim Kilis'te olacak. Ben sabah gelip akşam gideceğim buradan. Yani günümü burada geçireceğim gene. Gece uyumak için sadece eve gideceğim, evime gideceğim. Eğer öyle bir şey olursa. Ee, ki umarım olur.
E, koyun olursa ben geceleri gidemem arkadaşlar. Burada kalmak zorunda kalırım. E, neden gidemem? Koyunun hırsızlığı var arkadaşlar. E, tavukta böyle bir sıkıntı yok. E, hırsızlık öyle çok büyük bir risk değil. E, hani çalsa bile en fazla beş altı bin liralık bir şey çalar tavuğu. E, ama koyunda beş tane çalarsa beş bininiz gidiyor zaten. Bu kadar koyun var bakın. Artı tavuk günlük para. Ee, biraz daha o da cezbediyor beni. Bunlar yıllık. Bir yıl bekliyorsunuz. O bir yıl içinde paranız biterse yem sıkıntısı yaşayabiliyorsunuz. Yem alma vesaire, başka giderleri karşılama. Bu tip sıkıntılar var. İyi planlama yapmak gerekiyor. Parayı doğru kullanmak gerekiyor. Ee, koyunculuktan tamamen vazgeçmiş değilim. Ben bu işi öğrendim. Bu iş benim hafızamda artık. Ee, ama şu anda e, beceremediğim, üstesinden gelemediğim yanları var. İleride şartlarım uygun olursa tekrar yapabilirim. Neden yapmayayım? Dediğim gibi bir de ineği deneyeceğim. Bir tane alıp deneyeceğim. Maksat şu arkadaşlar. Biliyorsunuz hayvancılık e, kaygan bir zemin. Bir yıl süt para ediyor, et etmiyor. Bir yıl et ediyor, süt etmiyor. Yumurta yükseliyor, bilmem ne. E, ben bu alanların hepsine ufak ufak bir giriş yapmış olup, hani acemiliğimi üstümden atıp en azından atıyorum et para etmediği zamanlar süte dönebilme. Süt para etmediği zamanlar tekrar ete dönebilme ya da işte kümes hayvancılığına dönebilme gibi e, bir şansım olsun istiyorum. Yani piyasaya göre şekil alabileyim istiyorum. Biraz e, piyasada o şeyler, sektörler arasında işte et, süt, yumurta e, mobilize olabileyim, rahat geçiş yapabileyim istiyorum. E, bu yüzden yani şey değil, öyle basit bir heves, inek de alayım, deve de alayım, at da alayım falan değil. E, tamamen sektörde kalıcı, yani sektör değil aslında, sektör demek de rahatsız ediyor beni. Köyde kalıcı olabilmek. Ekmeğimi buradan çıkarırken e, şeyi bilmek yani. Başım sıkıştığında, yarın bir gün bir şey olduğunda, ürettiğim para etmediğinde geçebileceğim başka bir alanın olması. E, şöyle düşünün arkadaşlar, ürününüz para etmiyor. İşte süt üreticileri bir zamanlar işte bütün süt ineklerini kesime gönderdi. bir iki yıl önce bundan. Ben bu işe başladığım zaman üç yıl önce et üreticileri kesime göndermemeye başladılar. Çünkü para etmiyor, zarar edecekler gönderdikleri zaman. E göndermeyince de bu hayvan yem yemeye devam ediyor. Gene zarar ediyorlar. Böyle sıkıntılar yaşandı. Ee, ben böyle bir şey yaşadığım zaman hem zaten zarar ettiğim için daha az parayla yeni bir işe gireceğim. O işte de bir acemilik yaşar, yaşarsam, beceremezsem tamamen elimdeki o zayıflamış sermayeyi de bitirmiş olacağım. O yüzden yani her işi böyle bir iki tane alıp bir tane iki tane yandan deneyip e, öğrenmek niyetim var. Ki hızlı geçebileyim. Baktım işte atıyorum yumurta fiyatları düştü. Tavuklar elden çıkar. Tavuk kümesini ahıra çevir. Getir beş tane on tane inek. E baktın işte süt para etmiyor, inekleri çıkar elden. Getir elli altmış tane koyun gibi ya da keçi neyse. Böyle e, şey sektör e, disiplinler arası, hayvancılık disiplinleri arası geçiş yapabilmek. Disiplin daha doğru oldu bence ya. Söylerken daha güzel oluyor. Neyse.
E, sektörden iyi yani. Disiplinler arası geçiş yapabilmem gerekiyor. E, biraz bundan tabii tavuk işine geçmemin tamamen yüzde yüz sebebi bu değil. Az önce bahsettiğim sebepler ağırlıklı olarak. İşte e, gece burada kalma zorunluluğu. Ben kalırım tek başıma, onda problem yok ama arkadaşlar benim evim bir göz. Orada bir aile yaşayamaz. Artı kışın buranın şartları çok sıkıntı oluyor. İşte çamuru, yağmuru, soğuğu vesairesi. Bu tip sıkıntılar oluyor. Yani benim ileride yani sürekli burada, evimin burada olması biraz zor. Ee, ama Kilis buraya sekiz kilometre arkadaşlar. yirmi dakika. Böyle sakin, yani normal gelirseniz, basmadan, sürat yapmadan gelirseniz yirmi dakika Kilis'ten buraya gelmek. Ee, büyük şehirlerde yani insanların işe giderken harcadığı zamanın belki de işte üçte birine, dörtte birine, hani en yakın gidenler bir saat gidiyor neredeyse. Hemen hemen ortalama bu arada. Ee, onların üçte birine ben e, şehirden köyde gele, köye gelebiliyorum. Ee, hem de işte e, daha düzgün, düzenli bir evde. Ama gene mesai mantığıyla sabah buraya gelip akşam işim bitince dönerek e, bir şekilde buradaki hayatımı devam ettiririm. Ettireceğim. Ettirmeyi planlıyorum. Böyle arkadaşlar, büyük değişim bu. Niye erkenden söylemedim? Çünkü bir sürü şey net değildi. İşte kümesi nasıl yapacağım, çadır mı yapacağım, şey mi, prefabrik mi yapacağım, panel van mı yapacağım, işte ee, betonarme mi olacak falan, bunların maliyetlerini falan hesaplıyordum, düşünüyordum. Ee, onun dışında hadi tamam çadırı ya da kümesi nasıl yaptığını falan kararlaştırın ki çadır kümesi yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ee, çok iyi havalandırma sağlamak kaydıyla. Çünkü burası sıcak oluyor. Sıcaklığı e, belli bir seviyenin altında tutmak gerekiyor yazın verimi düşürmemek için şeyde, e, yumurta işinde gerekiyormuş daha doğrusu yaptığım araştırmalara göre. Sanırım yirmi beş derecelerde falan tutmam gerekiyor. O yüzden yaz sıcaklarında çadırı serinletebilmem gerekiyor rahatlıkla. İşte bu tip şeylerin araştırmalarını yaptım. Nasıl serinliği arttırabilirim maliyeti düşük bir şekilde. Çünkü e, elektrikli bir şeyler kullanırsanız bunun bir de faturaya yansıması var. Yumurtanın maliyetini arttırıyorsunuz. Dolayısıyla gene verim düştüğü zaman da daha az yumurta elde ediyorsunuz. Daha düşük maliyetle. Aşağı yukarı ikisi durumda da aynı parayı kazanıyor olabilirsiniz falan. Bunları iyi hesaplamak gerekiyor. Ee, çok hassas bir iş arkadaşlar. Maliyet kalemleri çok gözden kaçabilecek şeyler. İşte mesela yakıt masrafını hesaplayamay- hesaplamayabilirsiniz. Elektrik su ne gelecek canım diyebilirsiniz falan. Bir sürü. Hatta günlük kırılacak yumurtaları bile hesaplamanız gerekiyor. Atıyorum yüzde diyelim beşi her gün kırıldı toplarken. Ya da tavuk doğururken başka bir yumurtanın üstüne düşürdü. Çatladı. Onu satamazsınız. Bu tip şeyleri bile hesaplamanız gerekiyor. Ondan sonra ee, Hesabınızı bunu herkes yapıyordur. En alttan hesaplamak gerekiyor. Genelde mesela Ataks tavuklarda verimi yüzde seksen olduğunu söylüyor işletmeler. yüzde seksen seksen beş verim aldıklarını söylüyorlar ki standardı da normali de bu. Hatta dönem dönem, bu yıl ortalaması bu arada. Yıl içinde yüzde doksanı gördüğü zamanlar da oluyor imiş yaptığım araştırmalara göre. Ama bu tabi dönem dönem düştüğü, yüzde yetmişe düştüğü de oluyor. O birbirini dengeleyip yüzde seksen yapıyor. İşte ben verim hesaplarken yüzde altmış beş yetmişten hesaplıyorum falan işte. Ee, hani acemiliğimin de e, işte etkili olacağını düşündüğüm için acemilik payı bırakıyorum. Ee, ondan sonra ilaçlama stilleri nasıl olur falan filan, ilaçlama takvimi nasıl olur, bu tip şeyleri hesaplıyorum bilmem ne. Bu yaptığım hesap perakende satarsanız, yani küçük bir şey yapacaksanız, atıyorum iki yüz üç yüz tavukluk böyle normal bir işiniz var, yanına da hobi yapayım dediniz. Ee, tanesini bir liradan perakende satabilirseniz, e, bazı illerde toptan da satabilirsiniz. E, para ediyor bazı illerde. Bizim burada toptan seksen, yetmiş beş seksen kuruş, perakende bir lira şu anda gezen tavuk yumurtası. E, yüz tavuk tanesini bir liradan şa-, satmak, e, kaydıyla yaptığım hesaba göre, e, bin lira falan getiriyor ayda. Yani şöyle diyeyim, üç aşağı beş yukarı dokuz yüze de düştüğü olur. bin yüze bin iki yüze çıktığı da olur yaptığım hesaplara göre. E, ne kadar çok beslerseniz tavuk sayısını, e, ne kadar arttırırsanız o kadar, e, bu yüz tavuk başına düşen gelir artıyor. Neden? Siz yüz tavuğa da bir tane fan kullanacaksınız. iki yüz tavuğa da bir tane fan, beş yüze kadar bir tane fan kullanacaksınız yeriniz büyükse. Yeriniz küçükse zaten, e, şey, nasıl diyeyim? Gene ışıklandırma, elektrik falan gene gider olacak. Yani bazı giderleri, e, tavuk sayısını arttırdığınız zaman gider sabit kalıyor. Oradan maliyeti düşürmüş oluyorsunuz. E, öyle çok büyük sayılar arası değil de mesela dört yüz tavukla beş yüz tavuğa çalıştıracağınız fan aynı fan arkadaşlar. Aynı elektriği yakacak. Ya da bin tavukla bin üç yüz bin beş yüz tavuğa yakacağınız, kullanacağınız fan aynı fan. E, hatta belki şey, e, küçük bir kümesle başlayıp ileride büyütürüm diye düşünüyorsanız, çok küçük başlarsanız yeni kümes maliyeti falan bunları da hesaplamanız gerekiyor. Ne bileyim, çenem düştü iyice. <laughs> Çünkü bayağıdır, kaç gündür düşünüyorum. Kafamda bunlar var. Gün değil, ay. Kaç aydır düşünüyorum. Yatağa başımı koyuyorum yastığa. Kafamda bunlar var. Kalkıyorum sabah, kafamda bunlar var. Nasıl olacak, ne bitecek? Bunları düşünmekten gözüme uyku girmiyor. Video çekemez oldum. Çünkü ciddi bir karar arkadaşlar. Bu benim hayatımla ilgili bir karar. Ben burada başarısız olursam köyde de kalamam. Elimdeki sermaye biter. Ee, öyle düşünün. Ee, onun dışında bu kadar. Ben bu şeyi haberi vermiş olayım.
Ee, başlar başladığımız zaman şimdi işte ufak ufak koyunları satmaya başlayacağız. Bir kısmı gitti kurbanda biliyorsunuz. Ee, şimdi piyasayı yokluyoruz. Kurban sonrası piyasa biraz düşük. Kurbana neden satmadınız diyeceksiniz. Kararı biraz kurbana yakın verdim. Besiye çekme vaktim olmadı bunları. Onun dışında bunların bir kısmı hamile olur. Kurban olmazlar arkadaşlar. Hamile olabilir. Koç var, var içlerinde. Ee, hamileliğin başlangıcı olur. Kesen anlamaz bunu ama hamile hayvan kurban olmaz neticede. Böyle bir ihtimal varsa satamazsınız bu hayvanları. Tabii aldığınız parayı helal olsun, İşte aldığım paranın hayrını göreyim diyorsanız satamazsınız. Yoksa bal gibi satarsınız isterseniz. Satanlar var mı? Var. İçinden kuzu çıkıyor kesince. Ee, onun dışında ee, bir kısmı da yaşlı arkadaşlar. Kurban olmaz. Mesela birkaç tanesinin eksik dişleri var. Çok yaşlı. Onlar da zaten satılmaz. Ee, o yüzden kurban pazarına gitmedik. Besiye çekme şansımız olmadı. Çok kısa bir sürede dediğim gibi şey oldu. Artı bu hayvanlar süt ürettiği için besiye çektiğinizde e, iyi bir kilo almayacaklar. Sütü arttıracaklar. Süte verecekler yediklerini. Vereceklerdi. E, o yüzden e, şimdi bakacağız. Ufak ufak satacağız. bir iki ay içinde, e, maksimum iki ay içinde koyunların biteceğini tahmin ediyorum. E, koyunlar satılmaya başlayınca da ufak ufak işte kümesin yerinin hazırlanması, işte betonunun dökülmesi falan filan, kümesin yapılması gibi, ekipmanların alınması gibi e, işlere girişeceğim. Bunları adım adım e, kaydedeceğim arkadaşlar. Neye kaç para verdim, ne oldu, ne bitti. Bunların rehber videoları gelecek. Yani böyle e, oturup bir tahta karşısında hesap yapmak gibi değil de bizzat şunu aldım, işte getirdi ustaları indirdi, şu parayı verdim falan gibi şey yapacağım. Kuzunun ayağı sıkışmış şeye, dala. Heh. Bizzat böyle e, göstereceğim. Bu açıdan şey olacak. Canlı canlı bir şey olacak. Hem güncel piyasayı gösteren vesaire bir durum olacak. Bunun dışında eğer isterseniz benim mevcut yaptığım hesapları bir derleyip toplayıp e, benim beklentim, hani bu işi yapan biri olarak değil de bu işe girmeyi düşünen biri olarak yaptığım hesapları e, bir videoda anlatabilirim size. Nasıl yaptım, nasıl ettim, hem sizden de fikir almış, alışveriş, sizlerle de fikir alışverişi yapmış olabilirim. Videoyu çekersem online fikir alışverişi yapma imkanım olur. Siz de fikrinizi söylersiniz. Gözden kaçırdığım, hesaplamadığım bir yer var mı? Eksik ya da fazla hesapladığım bir şey var mı? Karşılıklı e, konuşuruz. Fikir alışverişinde bulunuruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. E, video böyle bir apar topar oldu. E, ama çok bekletmek istemedim. Sizi bilgilendirmek istedim. Kaç gündür video bekliyorsunuz biliyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.